Bugün her yere gezip eşya toplayacağım. Arkadaşlar üç tane video atabilirim ya da dört bilmiyorum çünkü her yeri gezeceğim. Bir gezelim burayı, sesini kısalım. Tamam, böyle bir poşet, hayır. Üç tane poşet alalım. Sonra buraya geldiğimde şundan alacağım. Tabii ben başka bir tablet alacağım. Tabletlerimi buraya koyacağım. Burada şey var. Ne alacaktım? Heh, bilgisayar. Bilgisayar çok işime yarıyor neyse. Ama silmiyor. Bir şey olmaz. Ayşe zaten hani diğerlerden sadece. Orada bir şey çıktı. Bir dakika. Şunun hilesini unuttum. Uçak, karakay. Uçak. Ay, sesim gitti. Buradan bunu alacağım. Gelmiş. Hemen geçtim. Hah, o mouse'u buldum. Ay bir dakika. O bilgisayarı şunu koyacağım. Gel. Bunu yeni bırakacağım. Böyle. Ben şuradan şunu almak istiyorum. Yani ne alacağım ya? Eşya dolduruyor almıyor. Ben şuradan bir şey alacağım. Şu kur var, çok hoşuma gitti. Bunu alacağım, süslü. Hangi çıktı? Tamamdır. Bunu da ne yapacağım? Şimdi üst kata çıkacağım. Geldik. Hemen açılıyor. Seni mi bekleyeceğiz bin saat? Şuradan bunu ay, bunu alayım. Bu abla. Bunu alayım, bunu alayım, bunu alayım. Bunu, bunu alayım. Zaten ben bayağı bir kıyafet toplayacağım bugün. Öyle gözüküyor. İleriden gözlük almayacağım arkadaşlar. Buradan da bunu çalacağım. Bir de şunu çalacağım. İşime yarar diye.
Lan. Heh. Bir tane de bunu koyalım, yazık. Ağlamaz. Sadece bir tane de. Çünkü arkadaşlar nedense benim raflarım bazıları koyulmuyor. Şuradan minik yeşil bir oje. Şöyle alayım. Heh. Şimdi buradaki her şeyi çalacağım. Çaktırmayın. Lan benim pembe poşetim nerede? Ha? Hmm. Buradan şu şapka. Bunu ve bunu al. Bunu almıyorum. İşime yaramıyor. Bunu boş ver, almıyorum. Hadi gidelim buradan da. Uhu, üçüncü kat. Bu arada arkadaşlar ben bütün katları gezeceğim. Siz oyalanmayın. Bazen video kapanmıyor. Ama ben dayanamıyorum. Size de göstereceğim. Benim öyle içim rahat etmiyor. Nerede? Bir Buradan bir tanesini alacağım. Hayır. Kuş alacağım. Hangi kuş alayım bunu? Bu poşetleri gerek. Kötü bir zannediyorum. Artık muzaffer sanırım. Elime gelebilirse. Ben niye her şeyi muzaffer diyorum? Arkadaşlar ben gireceğim. Gireceğim. İşte öyle. Böyle gireceğim. Sonra durduracağım. Alacağım, çıkacağım. Siz de nereye girdiğimi görürsünüz. Bunun içine doldurdum. Şimdi buradan çıkıyorum. Nereden çalıyorum? Buralardan, insanların üstünden. Evet, buradan da çıkıyoruz. Şimdi Hus yazan yere girdim. Çekmeyi unutmuşum. Buradan bunları topladım. Bir tane daha kutumuz oldu. Yengeç kafe. Benim, benim eski oynadığım eşyalar burada olabilir. Bilmiyorum. Ama buradan, ama buradan sadece iki tane şey toplayabilirim.
Buradan alacağım çiçek var. Ana burada disco oluyormuş. Ben görmüyorum. Buranın iki katını gezeceğim. Yanlış yere girdim. Neyse. Yokmuş. Bak. Markette iki katını gezeceğim. Buradan bunu alacağım. İki. Buradan alacağım yok. Bu arada arkadaşlar daha saat beş. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşlar biz şu an tarladayız. Saat beşte geldik. Oo. Ha, burada şey vardı ya, şöyle güzel. Şimdi ben bu kıyafetleri çalacağım. İnsanların üstüne giydireceğim. Buradan bunları aldım. Şimdi minik çocuklara veriyorum. K. Yine kıyafet buldum. Şifreni K. Bir, üç, bunlar burada topladım. Arkadaşlar ben şimdi her yeri gezeyim. Gezdiğim yerlere e, toplayayım eşyaları falan. Sonra size göstereyim, olur mu? Bence çok iyi olur. Olur diyenler yoruma yazsın. Olur desinler diyenler. Şimdi e, ilk nereye gireceğimi göstereyim size. Şimdi buranın birinci katına giriyoruz. Ama ben orayı gezdiğim için. Ama gezmemiştim. Şimdi ben her yeri gezeyim, eşyaları falan toplayayım. Sonra size tek tek göstereceğim neler topladığımı. Gerçekten em, soruladığımı unutmuşum. Bu kutu çok işime yarıyor. Bunlar soft durdu bana. Şöyle. Arkadaşlar burada bu kıyafet em, hiçbir yerde yok. Karakter yapmayın da yok. O yüzden bunu buradan alabilirsin. Ve ben buradan şey çaldım. Bundan çaldım. İkinci kat. O bir karamel.
Pardon, durdurmayı unutmuşum. Çünkü bazen durmuyor. dokuz dakika, dokuz dakika. Biraz sonra durmadı. Arkadaşlar şuraya basınca açılmıyor. Açılıyor muydu? Ben de açılmıyor. Lütfen söyleyin. Bu arada bir resim yaptım. Çok tatlı. Bunu buraya asacağım. İnek resmi gibi bir şey yaptım. Yine kıyafet. Arkadaşlar bu arada size söylemediysem ben babanınkini ayrı yapacağım. Çek işte kıyafetlerini anneninkisini ayrı yapacağım. Bazen kapanmıyor. Onda onu durdurdum. Kendime yeni şarkı uydurdum ama söylemiyorum. Burada bitti, buraya geçtim. Size video yapmak için nereye geziyorum arkadaşlar? Luna Park'a girmeyeceğim. Hayvan bahçesine girdim. Çekmeyi unutmuşum galiba. Bu. Ay bu. Bu. Sonra şuradan bir çiçek alacağım. Bu. Oo. Tık. Bunlar. Başka bir şey yok. Derken yelpaze buldum. Çık çık. Burası bitti. Bu arada arkadaşlar ben videolarımı tek tek izliyorum. Siz de benim gibi izleyin. Benim videolarımı izleyin. Ben arada sıradan bu, buradan şarkı aletleri çalıyorum. Buradan ıı, havuzum için bunları alacağım. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Alın. Acil acil acil. Mücarut cuht. Buradan bunları al. Üçüncü kata çıkmayı unuttum. Yanlışlıkla geçiyorum. Sonra buraya gireceğim. Arkadaşlar bu kıyafet ne? Oğlum aldığım kıyafetler şey oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Sanırım ben buraya girmişim. Biraz sonra bir şey. Bu taraf bitmedi. Oho. Parti zamanı. Gir. Ben bitireyim geleyim canlar. Arkadaşlar dayanamadım size video çekmemeye. Vallahi çok toplamaya çalışıyorum, yemin ederim. Çekmeye çalışıyorum burada. Bir de arkadaşlar ben yeni bir şeyler aldım. Onlar da çok tatlı. Onları gösterince siz de çok sevineceksiniz.
Daha doğrusu sadece ben alabilirim. Bu arada sadece size dişçiyi çekmek istedim. Çünkü e, öbürkü yerler çok uzun oluyor arkadaşlar. Ve çekemiyorum. Zamanım yetmiyor. O yüzden ben de sadece buraya çekmeye karar verdim. Sadece dişçiyi çekeceğim size. Bu arada kanalıma like atmayı unutma. Çünkü güzel güzel videolar yayınlıyorum. Biliyorum siz benim videolarımı beğenmiyorsunuz. Ama ben sizin videolarınızı beğeniyorum. Neyse boş ver. Ay ben şeye gitmeyi unuttum. Arkadaşlar bir de şeye gideceğim. Ben neydi? Yine o okula gideceğim. Bunu alayım. Sonra em, okul okula gideceğim yine. Niye söyleyeyim mi? Arkadaşlar bu arada gerçek hayatta değil. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Çünkü orada bir şey unuttum. Koş. Şimdi geldik. Arkadaşlar dışarıdayım şu an. O yüzden ses çıkabilir. Kusura bakmayınız. Lütfen. Heh. Bunu alacağım buradan. Çıkalım. Evet arkadaşlar ben şimdi bütün eşyalarımı toplayacağım. Evime git geçmeden önce bir yer yapacağım. Neyse canlarım. Bu videonun daha sonuna geldik. Like, abone olmayı, hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye. Öpüldünüz.